Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni kartlar çıkmış. Mega Altın, Altın Gol, Şans Yıldızı. Bunlar eski kartlar. Eski kartları yeniden çıkartmışlar. Zam yaparak. Şans Yıldızı 100 lira. Altın Gol 200 lira olmuş. Mega Altın da 200 lira olmuş. 400. 400'de Altın Gol. 200'de Şans Yıldızı, 1000 liralık kart kazıyacağız. Bakalım yeni kartlar dolu mu boş mu? Pek umudum yok ama. 3 tane Uğur Böceği'ne 100 lira veriyor. İlk iki sıra boş. Dördü de ayrı, dördü de ayrı. İki tane olan bile yok. Evet, iki atnalı, iki altın çıktı. 2 Uğur Böceği, 2 atnalı. Burada da ev. Bu kart boş. Eskinin aynısı. Zam yapmışlar. İkişer tane. İki tane atnalı. Üç tane altın çıksaydı 8 milyon. İki tane. Evet, bu da boş. Yani fark eden bir şey yok gibi diyeceğim ama yeni daha kartlar. 2'ye 4. 3'e 6. 6'ya 8. 3'e 5. 5'e 8. 4'e 7. 2'ye 3. 5'e 7. 4'e 8. Evet, gol yedik. 2'ye 8. 6'ya 7. 4'e 6. 2'ye 4. 2'ye 5. 4'e 8. 3'e 7. 5'e 7. 3'e 5. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. Kartlar boş.
Evet, Mega'nın 200 liralığı. 23, 40, 26, 37, 25 ve 16. Burada da 4 varmış. 2, 4, 6, 7'ye çıkartmışlar rakamı. 10, 31, 24, 20, 39, 21, 35, 7, 30, 32, 17, 5, 2, 34, 17, 17 iki tane çıktı. 6, 12, 22, 28, 15, 14, 5, 19, 36. 36 da yok. Rakamlardan bulamadık yine. Evet, Mega da boş. Her zamanki gibi. 15, 29, 16, 33, 6, 7, 21, 27, 19, 28, 30, 14, 26, 25, 20, 12, 8, 19, 36.
3, 24, 1, 9, 40, 34. Galiba bu da boş. 18, 35, 26, 32, 37 ve 22. Evet, bunda da rakamlardan yok. Bunları bir ikramiyelerine bakmadık. Ne veriyormuş, ne vermiyormuş. Evet, 1000 liralık kart kazıdık arkadaşlar. Her zamanki gibi boş. Bunların bir ikramiyelerine bakalım. 200, 300, 400, 500, 600, 1000, 1200, 1500, 2000, 2500, 5000 öyle gidiyor arkadaşlar. En yükseği de büyük ikramiyesi de 16.000. Yonca bulursak, bonus kısmında para bulursak onun altındaki rakamlar. Altın gole ne koymuşlar? 200, 300, 400, 500, 600, 1000, 1200, 1500, 2000 böyle gidiyor. 1000 liralık kart kazıdık. Hiç ikramiye yok. Bunda da 100, 200, 250, 500, 1000, 2500, 5000, 40.000, 8 milyon. Bunlar yeni kartlar arkadaşlar. Bakalım. Yine bizi kazıklıyorlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.